Osmancık F M, Osmancık T V ve İhlas Haber Ajansı olarak Kargı'dayız. Kargı Panayırı'ndayız ve yanımızda İsmail Y K var. Öncelikle e, Kargı Panayırı için e, Kargı'ya hoş geldiniz diyoruz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Aslında yabancı sayılmazsınız. iki bin altıda Çorum'a geldiniz. E, Çorum ve Kargı ile ilgili ilk izlenimlerinizi alalım. Sonra devam edelim.
Evet, e, benim yani öncelikle şunu söyleyeyim. Benim çok e, Çorumlu arkadaşlarım var. E, onların memleketinde bulunmak da çok güzel. E, kendileri burada değil, belki ben onlardan daha çok sık sık geliyorum. E, artık bana ayak bası parası almak istiyorlar. E, hakikaten hem arkadaşlarım, sonra buradaki insanlar çok sıcakkanlı, e, çok cana yakın insanlar. Konserlerimiz muhteşem geçiyor. Çok güzel, birbirinden güzel konserler verdik. Hatta e, bir doğum günümü burada kutlamıştım. Yani beş Temmuz'da Çorum'da olduğumu hatırlıyorum. Ee, evet, yani hakikaten tabii ki Çorum'u seviyorum.
Çorum'u seviyoruz.
Yani bir yaşıma da öyle girmiştim.
E, ne güzel. Evet, İsmail Y K müziğin dışında engellilere ve hastalara olan duyarlılığıyla da e, tanınıyor. E, özellikle konserlerinizi bu anlamda da yapıyorsunuz. Bu konuyla ilgili görüşlerinizi alabilir miyiz? Müzik dışında sonra albüme geleceğiz.
Evet. Ee, tabii ki sağlık çok önemli bir şey. Ee, yani sağlık bence bir zengi- zenginliktir yani. Çünkü dünyanın en zengin e, insanı bile e, sağlığı elinde olmadığı zaman alamaz, satın alamaz. O yüzden sağlıklı kalmak lazım ki zengin kalalım ve bu e, sağlıksız ya da işte kimsesiz çocukları sevindirmek de bence çok güzel bir şey. Onlar sevindikçe ben çok seviniyorum. Çünkü beni zaten seviyorlar. Sevdikleri için ayrıyetten çok mutlu oluyorum onlarla birlikte olmak. E, yani böyle günlerde e, onlarla birlikte olmak bence en güzelidir. Değerlendiriyorum böyle fırsatları, onlarla beraber olmak.
Evet. E, yeni albümün eli kulağında, mix çalışmaları devam ediyor. E, Kasım'ın sonuna doğru çıkacak diye bir e, tüyo aldık ama biz e, sağlam bilgiyi ilk ağızdan alalım.
Yok yok, zaten aldığınız bilgi sağlam yerden gelme. Eee, artık en geç son, hani Kasım'ın son günlerine çıkaracağız. E, elimize gelirse tabii ki daha önceden çıkarmaya çalışacağız. Ama en en stasyon Kasım son günleri yani.
E, albümle ilgili tüyolar alabilir miyiz? E, kaç şarkıdan oluşuyor?
Ya albüm aslında bir iki şarkı yapacaktık, single yapacaktık, max single albüm yapacaktık. Sonra eee, günler geçtikçe daha farklı şarkılar aklıma geldi. Çünkü farklı duygularla beslendim. Eee dört beşe çıktı, sonra altıya çıktı, yediye çıktı, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şimdi on üç, on üç parçadan oluşacak ve on dört diyorum ama menajerim artık yeter, hayranları bekletmeyelim, hepsi birbirinden güzel zaten, e, diyor. E, hakikaten adrenalin bir şey albüm oldu.
Albümün sloganı biliyorsunuz, e, yani siz bunu sürekli yapıyorsunuz. Her albümde bir slogan oluşturuyorsunuz. E, bu albümün sloganı?
Sloganı bence albüm çıkmadan hadi belki bir gün önce ama haftalarca önce olursa benden önce başka bir albüm çıkarır, o sloganı kullanır. Sonra ben de <laughs>
Evet, Twitter kullanıcıları sizden e, bir slogan bekliyor, bir şarkı bekliyor artık. Orhan Gencebay idolüm, e, idolüm açıklamanız oldu. Ama albümlerinizde hiç Orhan Gencebay çalışmaları yorumlamadınız. Aksine Ferdi Tayfur'un bir çalışmasını yorumladınız. Düşünüyor musunuz?
O daha önceki albümde. Yani değil mi, Ferdi Tayfur'un seslendirdiği bir şarkıyı söylemiştim. Yani e, tabii ki Orhan Gencebay'ı çok severim ama tabii ki e, birçok sanatçılar, e, birçok sanatçıların güzel besteleri var. E, Ferdi Tayfur'un da, Ferdi Baba'nın da o güzel seslendirmiş olduğu o şarkıyı da çok sevdim. Ona da yer al, e, yer verdim albüme. Daha önceki albümde tabii ki bu son albümde değil. E, bakalım gelecekte olabilir, neden olmasın.
İsmail Y K hangi tarz müzik yapıyor?
Ben aslında çok yönlü müzik yapıyorum. Çünkü mesela albüm aldığınız zaman sadece bir e, rap ya da e, hip hop ya da bir fantazi ya da bir pop duymazsınız. Yani birçok e, tarzda olan şarkıları duyarsınız mesela. Çok yönlü.
Evet, geldik kaçamak
O yüzden bir müzik tarzı adlandırmak çok yanlış olur.
Evet, geldik kaçamak soruya. Evlilik
Evlilik, e, merak ediyor musunuz?
düşünüyor musunuz diye sorayım. Ediyoruz.
Ama reklamlardan sonra.
Osmancık F M, Osmancık T V ve İhlas e, Haber Ajansı olarak e, Kargı'dayız. Ebru Yaşar'la birlikte e, söyleşi yapacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Selamlar.
İlk defa geliyorsunuz Çorum'a.
Evet, Ben Çorum'u e, biraz çocukluğumdan bilirim.
E, nasıl buldunuz?
Hani bu civara yakın e, oturduk ama hani ilk defa tabii Kargı'ya geliyorum. E, heyecanlı, güzel, böyle güzel güneşli bir öğlen vakti Kargılılarla olmak çok mutlu edecek beni.
Evet, e, Ebru Hanım, Delidir albümü sonrası hı hı. Ağlayamıyorum e, adlı single bir çalışmanız oldu. Hani dinleyicilerin sizden albüm bekliyorlardı. Bir önceki albüm, yani Delidir albümü çok e, güzel bir albümdü. Özenle seçilmiş şarkılardan ibaretti. E, son albüm e, ne zaman çıkıyor?
Ağlayamıyorum. Böyle biz arada bir hani yazın e, özletmemek adına böyle bir renk olsun e, amaçlı, hani çok son derece hani iddiasız, içimizden geldiği gibi böyle bir şey yaptık. Albüm hazırlığı biliyorsunuz çok uzun sürüyor ancak e, zamanımız işte e, yettirmeye çalışıyoruz. En güzel şeyi hazırlamaya çalışıyoruz. Yine güzel bir albüm gelecek inşallah.
Tarih verebilir miyiz?
Ocaktan sonra.
Ocaktan sonra. Evet. Delidir albümünde çok ilk defa bir şey yaptınız. Kürtçe e, versiyonu bir çalışma okudunuz. E, Arapça da var. Ben Kürtçe üzerinden sorumu yöneltmek istiyorum. Kamuoyundan nasıl bir tepki aldınız?
Ben müziğin aslında hiçbir şekilde ayırt edilmemesi gerektiğine inananlardanım. Hani müzik evrenseldir sözüne çok inanıyorum. Hiçbir şekilde siyasi amaç gütmeden ama hani müziği müzik için yapmak, dinleyenler adına e, yapmak.
Evet.
E, o yüzden biz bir Sezen Aksu şarkısını, e, Türkiye'de de ilk defa hani Sezen Aksu şarkısı bir pop'a yakın bir şarkı. Hem Arapça hem Türkçe hem Kürtçe okuduk.
E, madem ki biz bu topraklarda hep beraber yaşıyoruz, değil mi? Arabamız var, Lazımız var, Kürt'ümüz var, Çerkezimiz var. O yüzden herkes bence herkes her şeyi dinleyebilmeli.
Evet, bu zamana kadar e, çıkarmış olduğunuz albümlerde ilk tınısından son tınısına e, kadar işte beni anlatıyor, bu benim şarkım dediğiniz e, şarkınız ya da şarkılarınız var mı?
Hepsi benim şarkılarım. Ben hissetmediğim, kendime yakın bulmadığım hiçbir şeyi okumam. Hiçbir şarkıyı albüme koymam.
Hepsi beni anlatıyor diyorsunuz.
Kesinlikle evet.
Evet, konser öncesi e, Ebru Hanım'la Ebru, e, Ebru Yaşar'la birlikte olduk. Söyleşimizi gerçekleştirdik. Başarılar diliyorum ben size.
Teşekkür ederim.